iki bin yirmi dört Y K S sınav giriş yerleri ne zaman belli olur? Sınav giriş merkezi olarak kaçıncı tercihin çıkar? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Y K S hazırlıkları devam ediyor. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hocam iki bin yirmi dört Y K S sınav giriş yerleri ne zaman belli olacak? Sınav giriş belgesinin çıktısını ne zaman alacağız ve sınav merkezi olarak kaçıncı tercihim çıkar soruları sizlerden geliyor arkadaşlar. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S sınavı ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, iki bin yirmi dört Y K S sınav, sınav giriş yerleri ne zaman açıklanır? Sınav giriş yerlerinin Mayıs ayının son haftası gibi açıklanmasını bekliyoruz arkadaşlar ve hemen akabinde de sınav giriş belgelerinin çıktısını alacağız. Adaylar sınava girecekleri yer bilgisini gösteren sınav giriş belgesinin çıktısını Ö S Y M'nin aday işlemleri adresinden T C kimlik numaraları ve aday şifreleriyle alabilecekler arkadaşlar. Sınav merkezi olarak kaçıncı tercihim çıkar diye soran arkadaşlar var. Arkadaşlar çok büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz ilk iki tercihinizden biri çıkacaktır. Çok nadir olarak üçüncü ve dördüncü sınav merkezi tercihleriniz çıkıyor arkadaşlar. Ve bu özellikle İç Anadolu bölgelerinde oluyor arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü tercihinizin çıkması ama çok yüksek ihtimalle özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerde ilk iki tercihinizden biri çıkıyor arkadaşlar. Onun için gönlünüz rahat olsun. Çalışmalara devam ediyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.